Merhaba arkadaşlar, ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız geleceğinize yatırımdır.
Yeni bir video ile yine bir aradayız arkadaşlar. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Günler, aylar geçiyor. Gram altın yatırımcısının yüzü bir türlü gülmüyor. Aksine sert düşüşler, sert hareketler yaşanıyor. Ne zaman yükseliş olur diye insanlar düşünürken daha fazla düşüş olmasın derdinde olanlar var. Bir kısmı da ya tamam artık ne olacaksa olsun, bitsin gitsin, ben bıktım diyen insanlarımız da var. İşte bunları söylemenin tek sebebi kendi düşünceleriyle değil de başkalarının fikirleriyle yatırım yapanlar, ömründe sağa sola ayırdığı para her zaman T L'de kalmış, hiçbir zaman hiçbir emtiaya yatırım yapmamış olanlar bu sıkıntıları bugün çekiyorlar. Niye diye sorarsanız arkadaşlar, her zaman söylediğimiz bir nokta var. Herkes yükselecek derken bu ürün düşer, herkes düşecek derken de yükselir. Yani beş yüz otuz beşler geldiği zaman herkesin yükselecek, altı yüz yedi yüz gelecek, birdenbire patlayacak, fırlayacak sözleriyle altın alanlar bugün iki yüz elli üç yüz T L'ye gelecek gram altında bu kadar sert düşüş olacak diyenler etrafta ne kadar çok, öyle değil mi arkadaşlar? Tıpkı yaz döneminde herkesin altı yüzler geliyor dediği gibi bugün de herkes çıkmış iki yüz elli liraya kadar yolu var diye başlıklar atıyorlar, insanları korkutmaya çalışıyorlar, insanların elindekine çökmeye çalışıyorlar. Gram altın güzel kazandıracak. Benim iddiam, savunduğum nokta her zaman budur. Silkeleme hareketleri bitecek, düzeltmeler sona erecek, dönüş kaçınılmaz ve muhteşem olacak. Dolar tarafına baktığımız zaman arkadaşlar, dolarda uzun zamandır düşen bir trend var. Aşağı yönlü devam eden hareketler, sekiz buçuk liralardan buralara kadar gelmiş bir dolar kuru var. Ama her zaman konuştuğumuz nokta fiyatlara yansımadı. Niye fiyatlara yansımadı diye bakarsak sadece gram altının fiyatına yansıyor. Gram altın ve gümüş yani hesaplamasında dolar kurunun çarpanı olduğu için yansıyor. Lakin marketteki fiyatlara, ne bileyim araba fiyatlarına, hiçbir yere yansımıyor diye insanlar dövünüyor. Abi senin dövünmene gerek yok. Sen ne aldın? Altın aldın. Altınını bekleteceksin. Zamanı geldiğinde de karını alıp çıkacaksın. Kar cebe yakışır diyeceksin. Bugün için dolar kuru ben her zaman dönecek diyorum. Ama adamlar bana inat beş liraya kadar düşecek diye bana gelmiş yorum yapıyor.
Arkadaşlar sizin yüzünüzden yanılan insanlar oluyor. Lütfen insanları yanıltmayın. Bu emtiaya yatırım yapmak farklı bir şey. Emtiaya yatırım elindeki bir kısım ile yatırım yaparsın. Bugün kur dört yüz altmış T L'de olsa yatırım yapılabilir. dört yüz T L olsa da yatırım yapılabilir. Ha, iyi yatırım yapan, düzgün yatırım yapan insan zaten en düşük destek noktalarını takip eder, aşağı kırılımlara bakar, ona göre alım yapar. Ama her ay kenara bir gram altın koyayım diyen bir insan bunu düşünmez. Fiyat kuru neyse alır, iki yıl sonra, üç yıl sonra elindeki toplam maliyeti ne kadar kar elde ettiyse o karıyla araba alacaksa arabaya yönelir, ev alacaksa eve yönelir, düğün yapacaksa düğününe yönelir. Ama böyle günlük hareketlerle sinir stres olmaz. Ben her zaman yatırımcılara, beni takip eden kardeşlerime ekranlardan uzak durmayı öğretmeye çalışıyorum. Niye ekrandan uzak duracaksın? Arkadaşlar şimdi bu kadar yükselen bir dalga boyu var. Bu kadar yukarıya gitmiş bir dolar kuru var ve akabinde aşağıya düşüş gerçekleşmiş, öyle değil mi? Nasıl ki yükseliş sonsuza kadar devam etmediyse bu düşüş de aşağıya kadar devam etmeyecek. Bunu önce bir açık ve net bir şekilde gören her insan anlayabilir. O yüzden temel sebeplerim de zaten her zaman için oturaklı ve yerindedir. Faiz arttırarak doların önüne hiç kimse geçemez, geçemeyecek. İnsanları ters köşede bırakmak için açıklamalar yapıyorlar. Varsın yapsınlar. Bu dolar kuru sert dönecek. Dönüşü muhteşem olacak. Özellikle gram altın tarafındaki insanlarımız, gram altına yatırım yapan arkadaşlarımız tekrar dört yüz elli T L üzerine atan bir kur ile yüksek fiyatların gelmesini bekliyor olacaklar. Ama arkadaşlar acele etmeyelim. Gram altın tarafına bakalım ve yorumlarımıza gram altın üzerinden devam edelim. Gram altın tarafında arkadaşlar dört yüz dört T L seviyesine değmeden aşağı yönlü hareketlerde hemen yukarı dönüşler gerçekleşti. Bu dönüşlerin akabinde bugün dört yüz yirmi T L'leri konuşur olduk. İlk hedef tabii ki dört yüz on dokuz üzerinde kalabilmesi. Düşerken nasıl ki dört yüz on dokuzun altına düşünce düşüş derinleştiyse şu anda dört yüz on dokuz T L'nin üstünde gün kapanışları ve önümüzdeki günlerde bu yükseliş hareketinin devam edebilmesi için dört yüz yirmi sekiz yani düz hesap dört yüz otuz liraların üzerine atmasını hafta kapanışına kadar beklememiz gerekiyor. Bu kapanışlar olmazsa tekrar aşağı yönlü hareketler olabilir. Almayanlar, yeniden değerlendirmek isteyenler için aşağı düşüşler olacaktır. Bunun için de birçok etken var tabii arkadaşlar. Ons tarafı sağlam görünse de dolar kuru özellikle on sekiz Şubat'ta Merkez Bankası'nın yapacağı açıklamalarla birlikte biraz daha gevşeyebilir, daha sert hareketler de olabilir. Onun riskini o gün için almak zaten yatırımda kısa zamanda kar etmek isteyenler riskini alanlardır ve riskini iyi yönetenlerdir. Bazen stres olur, bazen herkes tir tir titrer düşen emtialar karşısında, düşen fiyatlar karşısında ekranda. Sen boğulmuyorsan, sen ölmüyorsan, sen ayakta kalabiliyorsan kazanacaksın arkadaşım. Yaz döneminde abartılmış fiyatlar, doların birden fırlaması. Sana kim dedi beş yüz yirmiden beş yüz otuz T L'den gram altın al diye?
Madem ki alındı, o zaman şu anda iki yüz elli T L'ler, üç yüz T L'ler görünecek diyenlere inat, sen elindeki malı tut, satma, yine başkalarının iş, işine karışmasına müsaade etme ki güzel kazanımlar elde edebilesin. Benim var olma amacım zaten arkadaşlar sizlere yatırımda asıl olan olayları anlatabilmek, gösterebilmek, herkesin kendi yatırımcısı olması için elimden geleni yapıyorum. Her zaman diyorum herkesi dinleyin, okuyun, araştırın, kendi hesabınızı, kendi kitabınızı tutun. Kendi işlemlerinize en son kararı kendiniz verin. Kimse sizinle birlikte kazanmıyor. Kimsenin malınıza göz dikmesine müsaade etmeyin diyorum. Ve altının ons tarafına bakmak istiyorum. Altının ons tarafına baktığımız zaman arkadaşlar bin yedi yüz yetmişli seviyeleri bekliyordum ben. Oralara inmeden yukarı noktalardan dönüş yaptı. Daha güzel alım fırsatı vermedi. Ama hafta kapanışlarında bin sekiz yüz elli üzerine atamazsak tekrar aşağı yönlü hareketler onsta olabilir. Ama dediğimiz gibi herkes aşıyı iyi gösterse de aşıyla birlikte biten koronavirüs varmış gibi gösterseler de bu ons iki bin yirmi yıl içerisinde bin dokuz yüz dolarların üzerinde yine işlem görecektir. O günler görülecektir arkadaşlar. iki binli seviyelere de iğne atacağını ben düşünüyorum. O yüzden yatırımlarımıza kendimiz güzel kararlar verelim. Zararına işlem yapmayalım. Güzel bulduğumuz alım yerlerinden alımlar yaparak portföyümüzü geniş tutalım, genişletelim, sepet yapalım, gümüş de alalım. Mesela gümüşe baktığımız zaman gümüşün ons tarafında, gümüş ons tarafında yirmi yedi dolar üzerinde tutunabildiği sürece otuz dolarlı seviyelerin aşılabileceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu atılımlarda hızlı ve sert bir şekilde olacaktır gümüş tarafında. Birden yükselir, birden düşer. Gümüş seri hareket eder arkadaşlar. Hızlı yükseliş, hızlı düşüş. Satış baskısı çok olur. Fiyatı düşük, gramajı fazla olduğu için insanlar bir an önce karını almak isterler. Tekrar alttan daha fazla toplayabilmek için. O yüzden iyi takip etmemiz gerekiyor. Yeni alım yapacak arkadaşlar için özellikle beş doksan seviyesinin takip edilmesini istiyorum Türk lirası karşısında. beş doksanlı seviyelere kadar düşüşler olabilir, yaşanabilir. Gördüğünüz zaman almanızı tavsiye ederim. Ama tabii ki de para sizin, yatırım sizin, karar sizin. Sen beş buçuk T L'den almak istiyorsundur. beş buçuk T L'ye gelene kadar beklersin. Ama ben kendi kendime tavsiyem beş seksen beş doksan seviyelerinin işlemi yapıyorum, alıyorum. altı yetmiş üzerine atım yaptığı zaman da satış yaparak kar alıyorum. Her sattığımda arkadaşlar bir miktar da olsa bırakıyorum. Gerisini satıyorum. Tekrar aşağıya düştüğü zaman aşağıdan topluyorum. Bu şekilde işlemlerime devam ediyorum. Hepimiz güzel kazanabiliriz. Güzel karlar, güzel kazançlar elde edebiliriz. Sadece sabredelim. Acele işlem yapmayalım. Güzel günler bütün yatırımcıları görecektir. Güzel yorumlarınız benim için en büyük destektir arkadaşlar. Yorum yapmanızı, kanalıma abone olmayan kardeşlerimin de kanalıma abone olarak destek olmasını bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Selametle kalın arkadaşlar.